Deze gelijkenis, bu temsili hikaye, die naar de grote waarheid van de eenheid. Eenheid, tevhid yani birlik. Cenab-ı Hakk'ın tevhidi için bu. Tevhidin büyük hakikatine, en naar het geloof in Allah, Cenab-ı Hakk'a imanı gösteren. Verwijst naar'la geziyordu. Naar öncesinde geliyor. Verwijst yine burada. Dinamik bir dil, hazır olmak lazım her şeye Hollandaca'da. Onları bilerek yol aldığımızda zaten elhamdülillah sıkılmıyoruz yani. Is hiermee tot een einde gekomen. Tot een einde gekomen yani sona geldik. Bununla sonlandı. Bununla bitmiş oldu diyor. Nu yeni bir başlangıç. Nu zullen we tonen. Fiilin diğer kısmı burada. Yani göstereceğiz. Nu zullen we met de zegen van de barmhartige. Zegen, lütuf, ihsan, bereket, inayet. Buradaki inayet yani Rahman'ın inayetiyle, yardımıyla. Vanuit de volheid van de Koran. Vol, dolu, volheid, doluluk. Tabi Kur'an'ın feyziyle diyor. Feyiz vermek. Dolu olursa feyiz verir herhalde ondan dolayı. Kur'an'ın feyzinden, van ilham vermesinden, van het licht van het geloof, imanın nurundan, en van vanuit birbiri yerine kullanılıyor. Bir farkları var mı? Ders hocasına <laughs> sordum, farkı yok dedi. Vanuit de zon van de ware eenheid. Ware, hakiki. Hakiki tevhidin güneşinden twaalf flitsen. Flitsen parıltı, lem'a yani. Şimdi bu ışık olunca temsil dili kullanıyor. Burada da zon oluyor. Bu neyin parıltısı, ışıltısı? El fenerinin değil. De zon van de ware eenheid. Hakiki tevhid güneşinin on iki tane parıltısı. En een inleiding. Inleiding, introduction yani giriş. Ter aanvulling van deze twaalf bewijzen tonen. Evet, tonen zaten zullen'le beraber göstereceğiz demişti. Van deze twaalf bewijzen, bu on iki delilin tamamlayıcısı olarak. Aanvulling, supplement yani ek, ilave. Onları tamamlamak için bir ön söz, introduction göstereceğiz. Sonra yine açıklıyor. In the vorm overeenkomend met bovenstaande gelijkenis. Tabii öyle rastgele gelmeyecek. İlk bölümde geçen temsili hikayeyle de bovenstaande yani yukarıda geçen. Oraları okuyarak geldiğimiz için yukarıda geçen temsili hikayeyle uyumlu olarak, uyumlu bir şekilde. Overeenkomend uyumlu, benzerlik, benzer bir şekilde. Böylece bitiyor. Orada Arapça ifadesi, tercümesi bu. Hulp en rechte leiding komen alleen van Allah. Hidayet ve yardım ancak Allah'tan gelir. Hidayet ve yardımı Allah'tan diliyoruz. Biz de nasip olursa başlayacağız ikinci bölüme inşallah.